GTA Vice City'yi artık GTA 4 kalitesinde oynayabileceksiniz. Ama habere geçmeden önce 1000 abone olmaya çalışıyorum. Abone olup destek olursanız çok sevinirim. Aslında her şey GTA Vice City Next Gen modunun çıkışına dayanıyor. Bu mod sayesinde GTA Vice City'yi ekranda gördüğünüz kalitede oynayabiliyorsunuz. Ve gerçekten sadece grafikler değil, silah kullanımı, oyunun haritası olsun, karakter kontrolleri vesaire hemen hemen her şey GTA 4 ile aynı, GTA 5'e yakın kalitede. Yani bu mod için şunu diyebiliriz. Rockstar'ın yaptığı Definitive Edition'dan kat ve kat daha iyi. Bence bir indirip göz atın çünkü üzerine 2 sene uğraşılmış bu proje gerçekten göz atmaya değer. Bir de şöyle bir konu var. Oyunun yakın zamanda Take-Two Interactive tarafından kaldırılabileceği konuşuluyor. Şimdiden fragmanı kaldırtmış olması Take-Two'nun. Take-Two bu arada bilmeyenler için Rockstar'ın üst firması ve Take-Two bu tarz modları olsun, oyunlarıyla ilgili haberleri olsun hepsine telif atan, hepsini kaldırtan bir firma. Oyunu da kaldırtacağı konuşuluyor. Siz kaldırtmadan bir göz atın derim ben. Aslında bu videoluk bu kadardı. Bu tarz haberler için takipte kalın. Hoşça kalın.